Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle EKOS Teknoloji'yi inceleyeceğiz. EKOS'ta son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında halka arz sonrası güzel bir çıkış gerçekleştirmiş. 73.55 seviyesine kadar yükselmesinin ardından da gördüğünüz gibi çok derinler satışlar olmasa da kademe kademe düşüşlerini sürdürerek fiyat 34 seviyesine kadar gerilemiş ve yaklaşık 6 aydan beri de net bir düşüş trendinde bu aşağı yönlü kanal hareketi içinde fiyat hareketlerini sürdürüyor. Cuma'da %4'e yakın, hatta 4'ün üstünde bir yükselişle 37.90 seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirdi. Hala düşüş trendindeyiz. Bu düşüş trendi kırılmadı. Düşüş trendinin kırılıp yükselişlerin başlıyor diyebilmemiz için kesinlikle 43-44 bölgesinin üstünde kapanışlara ihtiyacımız var arkadaşlar. Buranın üstünde kalabilirse artık düşüş trendi biteceğinden dolayı yeniden yükseliş hareketleri bekleyebiliriz. Buralardan kademeli alımlar yapılabilir. Orta ve uzun vade içinde toplanabilir. Patron Cuma günü Bloomberg yayınına katıldı. Orada güzel açıklamaları vardı arkadaşlar. Şirket hakkında güzel bilgiler verdi. İsteyenler de Bloomberg sitesinden bu açıklamaları takip edebilir. Yani orta ve uzun vadeci alınabilir. Mali yapısı da iyi. Çünkü 2023'te güzel bir bilançoyla kapatmıştı. Ancak şurada yükselişe enerji sektörü katılamayınca enerji tarafında oluşan satışlardan etkilendi. Desteği kırdı ve düşüş devam etti. %20'lik bir geri çekilme de aslında daha önce yaptığı burada yatay bandın geçilmesiyle tekrar negatif bir fiyatlama gerçekleştirmiş oldu. Kademeli alım bu yüzden önemli. Mesela burada artık fiyatların dönmesini beklemiştik ki bu destek 2 ay burada yatayda kaldı. Yani desteğe çok fazla yaklaşmadı. Görüyorsun bak şurada bir üst kademe hatta. Bu üst kademede bu direnci birçok kez, yaklaşık 6 kez denedi ancak geçemedi. Geçemedi ardından tekrardan desteğe geldi. Destek sonrası da her ne kadar burada iyi bir bilanço gelse de dediğim gibi enerji sektöründe negatif fiyatlamalarına etkilendi ve düşüş devam etti. O yüzden kademeli alımlar her zaman iyidir arkadaşlar. Buradan bir kademe aldınız, toplama niyetiniz varsa tabii ki kısa vadeli al sat yapıyorsanız bu yükselişlerin aslında hepsinde satmanız gerekiyordu. Direnç geçilmedi görüyorsunuz. Geçilmediği için de satmanız iyi olacaktı normalde. Ama toplama yapıyorsanız kademe için bir kademe bu seviyelerden aldınız, baktığınız düşüş var. Bir kademede bu seviyelerden alırsanız yine güzel bir ortalama yapmış olursunuz ve düşüşten de çok fazla etkilenmemiş olacaktık arkadaşlar. O yüzden kademeli alımlar candır. Toplama niyeti olanlar kademe alımları yaparlarsa iyi olur arkadaşlar. Şu an 37.90 seviyesinde buralardan alım yapılabilir. Kısa vadeci arkadaşlar da isterlerse bu seviyelerden veya tekrardan 34 bölgesi gelirse oradan alıp, yani o destek noktasından alıp 43-44 bölgesinden satış yapabilirler. 43-44 seviyesinin üstünde şurada gördüğünüz kanalın üstünde bir fiyatlama yaparsa artık biz EKOS için diyeceğiz ki düşüş trendi bitti, yükseliş trendi başlıyor. Bu da bizi ilk etapta 56 seviyesine götürür.
İsterlerse kısaca arkadaşlar 56 bölgesinden satabilir. 56'nın üstüne kaldığı sürece de 73 orta vadede hedeftir. 73'ün üstünde kalır günlük kapanışlar yaparsak da uzun vadede 110-120 seviyesi EKOS tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Tekrar edeyim. Net bir düşüş hareketimiz var. Bu düşüş kanalı kırılmadı. Kanalın kırılıp tekrardan yükselişler başlıyor diyebilmemiz için kesinlikle 43-44 bölgesinin üstünde kapanışlara ihtiyacı var. Burayı kırarsa EKOS'ta yükseliş ilk etapta 56'ya, 56 devamlı 73 ve uzun vadede bu direnci aşabilirse, bu direnci aşamazsa tekrardan satış yiyecektir. Direnci aşar, kanal hareketi devam eder, yani trend devam eder, momentumda zayıflama olmasa da 110-120 bölgesine doğru uzun vadede yükselişler görebiliriz arkadaşlar. Burada geri çekilmede düşüş trendi bitmediği için 34 altında da düşüşler devam edecektir. Burada artık da 29-30 bölgesinde doğru bir geri çekilme görebiliriz. Ancak düşüş trendi kırılırsa da bu alt bantları unutmak gerekiyor arkadaşlar. EKOS bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.